Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Aybüke Pusat ve Furkan Andıç'tan muhteşem ve yepyeni kareler getirdim. Güzel çiftimizden yepyeni kareleri sizler için bir araya toplayıp bir video haline getirerek sizler için sunuyorum. Eğer sizler de çiftimizden yepyeni haberler ve yepyeni bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni haberler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.